Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz harika boyunluğun anlatımını yapacağım. Ee, artık havalar soğumaya başladı. Böyle sıcacık birer tane boyunluğumuz olsun. Hem şık hem bizi ısıtabilecek. Ee, örümü de çok kolay. Ee, sanırım videoyu iki aşamada paylaşacağım. Ee, yeterli gelmeyecek diye düşünüyorum bir videoda. Böyle bu şekilde e, ördüm. Bunu buradan şöyle çıkartayım. Böyle takma yerlerimiz olacak. Güzel bir boyunluk yapacağız birlikte. Bunun için ben e, bunda Alize Süperlana Klasik kullandım. Bununla birlikte de üç buçuk milimetrelik tığ kullandım. Şimdi size göstermek için e, YarnArt'ın e, lila rengini kullanacağım. Yani koton ip kullanacağım. Ve bununla beraber de üç milimetrelik tığ kullanacağım arkadaşlar. Örgümüze bu görmüş olduğunuz ananas modelinden başlayacağız. Ee, yani şu kısmı şöyle şu şekilde ayrı öreceğiz. Daha sonra üzerine çıkarak e, boyunluğumuzu tamamlayacağız. Şimdi bunun için şöyle biraz kadrajımızı ayarlayalım. Bunun için on iki tane zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincir çekeceğim. Tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine batarak üçlü trabzanlar yapacağım. İkili değil. bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. Tığıma doluyorum. Yandaki zincirin içine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. Tığıma doladım. Yan zincirdeyim. bir, iki, üç. Üçlü trabzanlarla yapacağım ama siz dilerseniz e, ikili trabzanlarla da yapabilirsiniz. Ben burada tamamında üçlü trabzanlar kullandım. Sıra sonuna kadar üçlü trabzanlar yaptığımda on tane üçlü trabzanım olması gerekiyor arkadaşlar. on tane zincirin üzerine kurulu olacak modelimiz. Sıra sonuna kadar bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Yan zincirdeyim. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Son zincirimin içine geliyorum. Batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane üçlü trabzanım olmuş oldu.
bir, iki, üç zincir çektim. İşimi döndürüyorum. Burada da gördüğüm bütün trabzanların tepesine üçlü trabzanlar yaparak yoluma devam edeceğim. Bunu tam dört sıra tekrarlayacağım arkadaşlar. Kendi dibine değil, hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Gördüğüm tüm trabzanların tepesine batıyorum ve üçlü trabzanlar yapacağım sıra sonuna kadar. dört sıra bu şekilde üçlü trabzanlar yapacağız arkadaşlar. on adet dört sıra olacak. Geliyorum bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Tığımı doluyorum. Trabzan tepelerine bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Sondaki trabzanımızı unutmayalım arkadaşlar. dokuz tığıma doluyorum. Buradaki trabzanımı unutmuyorum. Geliyorum tepesine batıyorum ve bir, iki, üç kere de çıkarak üçlü trabzanlarımın iki, iki sıra oluşturmuş oldum. Dönüşlerim üç zincir, işimi döndürüyorum ve yine gördüğüm her trabzan tepesine ikili trabzan yaparak yoluma devam edeceğim. Böyle dört sıra örelim arkadaşlar. dört sıra örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, dört sıra ördüm. Şimdi burada bakın, bu hani dedik ya, burada bir boşluk oluşması gerekiyor. Çünkü bu ananasımızı alıp buradan geçireceğiz. Bakın şöyle şuradan geçireceğiz. Şöyle çapraz bir görüntü oluşturacağız ve burada bizim bir yuvamız olmak zorunda şu şekilde. Onu yapabilmek için beşinci sırada bir, iki, üç zincir çektim. İşimi döndürüyorum, tığıma doladım. Katlayabilmek için e, kendi dibine değil yandaki trabzanın, bakın eskiden hani böyle badem şeyler oluşurdu, şöyle başaklar. Buradan batardık. Bu sefer kendimize bakan tarafa bakın. Kendimize bakan kanadına batıyorum. Çıkartıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Tığıma doladım. Bakın kendime bakan kanadına batıyorum. İlmeğimi aldım. bir, iki, üç kere de çıktım. Tığıma doladım. Kendime bakan kanatlarından sıra sonuna kadar bu şekilde on tane üçlü trabzan yapacağım. Çünkü o benim rahatlıkla e, işimin kıvrılmasına sebep olacak. Ve bizim istediğimiz de zaten bu noktada bu şekilde geliyorum. bir, iki, üç, bir, iki, En sonuncusunda bakın. En sonuncusunda tek kanadını yakalıyorum, bana bakan kanadını. Alıyorum. bir, iki, üç kere de çıktım ve beşinci sıramı da bu şekilde oluşturmuş oldum. Bakın bu şekilde bizim kıvrılma yerimiz oldu. Şimdi dört sıra daha dönüşlerim hep aynı, üç zincir, işimi döndürüyorum. Yine aynı şekilde dört sıra daha aşağıda, çünkü dört sıra örmüştük. bir, iki, üç, dört sıra normal üçlü trabzanlar yapacağım. Ve ondan sonra birbirine bağlayacağım. dört sıra normal ikili pardon üçlü trabzanlar yapacağım. Bakın bir, iki, üç, dört tane yaptık. Beşincisinde burada rahat kıvrılabilmek için bir e, kendimize bakan kanatlarından aldık. Şimdi dört sıra daha üçlü trabzanlar yapalım. Normal bir şekilde batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Geliyorum buraya batıyorum. En son zincirime üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç zincir dönüşlerim. İşimi döndürdüm. üç sıra daha normal üçlü trabzanları yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört sıra daha ördüm. Bakın bir, iki, üç, dört sıra örmüştük. Beşincisini bu şekilde katlamak için bakın. Çünkü e, buradaki ananasımızı e, ördüğümüz buradan bu şekilde başlayarak devam edeceğiz. E, orayı kullanacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Bulunduğum yerdeyim. Bakın bu şekilde katlayacağız. Ve buradan, hatta bu şekilde de yapabiliriz. Ön tarafı da burası olsun. Buradan takıyorum tığımı bakın. İpim zaten burada belli. İlk başladığım yer belli. Tığımı taktım. Bu ilmeğimi buradan alıyorum ve içeriye doğru şu şekilde çekiyorum. Şu ipimizi de şöyle alalım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi karşılıklı birleştireceğiz ve buradaki yuvamızı oluşturacağız. Buradan tek kanadı alıyorum. Buradan ikisine birden batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve sık iğne. Yana geldim. Batıyorum tek kanadına. Arkadan da bu şekilde batıyorum iki kanadına, sık iğne. Bu şekilde alarak sık iğnelerle e, birleştiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay bir şekilde ilerleyecek ama videolar e, uzun olduğu için telefonlar kaldırmıyor ve paylaşım çok zor oluyor. O yüzden de sanırım iki ya da üç aşamada falan paylaşacağız bu ördüğümüz boyunluğumuzu. Takip edersiniz ve güzel bir boyunluk elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle gelelim. Buraya da batalım. Şuraya da batalım.
Kanadına battım. İki kanadına birden batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve sık iğne ile bu şekilde kilitliyorum. Bakın şöyle göstereyim size de. Yuvalarımızı şimdi oluşturduk. Bademlerimizi de e, oluşturacağız. Burada bir zincir çekiyorum ve e, makasımı alayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, burada artık ipimi kesiyorum. Çünkü az önce yaptığımız bu e, işlemden sonra bakın buralarda e, bize yuvalar oluştu. Oradan başlayarak ananasımızı kolay bir şekilde öreceğiz. Ben şu ip, iplerimi bir toparlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yuvamızı oluşturduk. Bakın buradan şimdi başlayacağız ve ananasımızı örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde geliyorum buradan. Bakın buradan bu şekilde yuvalar oluştu arkadaşlar. Kamera netleşsin. İpimi alıyorum. Bir, şöyle ipimizi atalım. Kilitleyelim. Bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. Bir, iki, üç kere de çıkarak ikinci trabzanımı yapmış oldum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç tığıma doladım. Yine aynı yuvanın içerisine ikişer tane üçlü trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir çekerek böyle yuvalar oluşturacağız. Şimdi tığıma doluyorum. Buradan orta noktayı bulmak, onu ikiye böle, bölemeyeceğiz. Çünkü buradan birincisini kullandığımız için bir, iki, üç, dört sayıyorum. Geliyorum buraya, batıyorum. İki tane üçlü. Burada zincirlerimizi çekmeyi unuttuk. İki tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum ve orta noktayı buldum. Buraya da önce iki tane üçlü trabzan, aynı noktaya batarak araya bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine tekrar üç tane, iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Normalde hep ikili trabzanlar kullandığım için telaffuzda biraz zorlanıyorum, kusura bakmayın. Geçişlerimiz iki zincir, tığıma doluyorum. En dipteki trabzanın tepesine batıyorum. Önce iki tane üçlü trabzan, bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine iki tane daha üçlü trabzan yaparak modelimin ilk sırasını kurmuş oluyorum. Bu şekilde bakın yuvalar oluşturduk. Dönüşlerimiz hep üç zincir. İşimi döndürüyorum. Bu zincir hep sabit arkadaşlar. Tığıma doluyorum. Burada bir zincirlik yuvamız vardı. Bir V oluşturmuştuk. Geliyorum onun içine iki tane üçlü trabzan. Bir, iki, üç kere de çıktım. Bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine iki tane daha üçlü trabzan yaparak Bu sıramı oluşturmuş oluyorum. İki zincir çekiyorum, tığıma doluyorum. Şimdi bu ortadaki oluşturduğumuz V'nin içerisine dokuz tane üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Tığıma doluyorum, geliyorum buraya. Bakın üç kere de çıkıyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç kere de çıkıyorum. dokuz tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Artık ananasımızın şöyle göstereyim. Şuradaki, şuradaki sırasını oluşturuyoruz şu anda. dokuz tane üçlü trabzanımızı yapalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum ve burada oluşturmuş olduğum, e, yuvanın içerisine geliyorum. Önce iki tane üçlü trabzan, bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine iki tane daha üçlü trabzan yaparak bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Dönüşüm hep dediğim gibi üç zincir, işimi döndürüyorum, tığıma doluyorum. Yine köşem hep aynı, geliyorum. iki tane üçlü trabzan, bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine iki tane daha üçlü trabzan yaparak kenarımı tamamlamış oluyorum. İki zincir çekiyorum, tığıma doluyorum. Şimdi artık bu yaptığımız dokuz tane trabzanların üzerine, e, tekrar birer birer batacağız. Fakat aralarda birer zincir çekerek geliyorum. İlkinin üstüne batıyorum. bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yandaki trabzan tepesine batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir, tığıma doladım. Hemen yan trabzan tepesi. üç tane, bir tane üçlü trabzan. Bir zincir, tığıma doladım. Hemen yandayım. bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. Bir zincir, dokuz tane trabzanımızın tepesine tekrar aralarında birer zincir çekerek üzerlerine birer tane üçlü trabzan yaparak bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Bir zincir, sekizincinin üstündeyim. Bir zincir, son trabzan tepeme de bu şekilde batıyorum. bir, iki, üç geride çıkıyorum ve burada ananasımızın, e, bir, iki, üçüncü sırasında tamamlamış oluyoruz aslında. İki zincir çektim. Köşelerim hep aynı dediğim gibi yuvaya geldim. iki tane üçlü trabzan, Bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı boşluğun içerisine iki tane daha ikili trabzan yaparak bu sıramı da bu şekilde bitiriyorum. bir, iki, üç zincir. Dönüşlerim hep aynı. Dediğim gibi siz dilediğiniz iplerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yünlü ipler kullanabilirsiniz. Elinize uygun düşen, ipinize uygun düşen tığlarla çalışabilirsiniz. Dediğim gibi ben bunu, bu e, krem olanı Alize Superlana Klasik'le çalıştım. üç buçuk milimetrelik tığla çalıştım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. E, Nako Vals'le renk geçişleri olan bir iple çalışıyorum. Size gösterdiğimde benim koton ip kullanıyorum. Yarnart'ın koton ipiyle örüyorum. üç tane zincirle dönüşümü yaptım. Geliyorum. Hemen yine yuvanın içerisinde iki tane üçlü trabzan, bir zincir, bir zincir, tığıma doladım. Aynı yuvanın içerisine iki tane daha üçlü trabzan yaparak hemen kenarımı hazırlamış oluyorum. Şimdi burada iki zincir çekiyorduk biliyorsunuz gelirken. Bu kafeslerimizin arasına, ilkin arasına batıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yan boşluğa geliyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen yandaki boşluğa geliyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Yan boşluktayım. Sık iğne. üç zincir. Yan boşluk. Bütün boşlukların içerisine üç zincir çekerek sık iğne ile sabitliyorum. Buradan, buradan buraya geçişimiz iki zincir. Ananasın içerisinde çalışıyoruz şu anda. Üçer zincirlerle bu şekilde sık iğnelerle bağlayacağız arkadaşlar. Sabitleyeceğiz bu şekilde. üç zincir geliyorum, hemen son boşluğun içine sık iğneyle sabitledim. Bakın bu şekilde görüntü oluştu. Zaten bundan sonra yapacağımız e, e, tek işlem bu olacak. E, hiçbir işlem yapmadan kendi kendine bu badem halini alacak. Çünkü her seferinde azalarak gideceği için. İki zincir çekiyorum burada. Tığıma doluyorum. Geliyorum kıyıya. Önce üç tane, pardon iki tane üçlü trabzan, bir alışamadım. Hiç üçlü trabzan kullanmıyorum işlerimde arkadaşlar. O yüzden zor geliyor. Bir zincir çekiyorum, tığıma doluyorum ve yine kenar için iki tane üçlü trabzanımı yapacağım. Kenarımı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bakın bu şekilde bademimizi oluşturmaya devam ediyoruz. üç zincir çektim. Köşem hep aynı. iki tane üçlü trabzan.
Bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı boşluğun içerisine batarak iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum ve kenarı bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Burada iki zincir, hemen geliyorum, bakın artık burada yaptığımız boşluklar belli. İlk boşluğun içine geldim, sık iğneyle kilitledim. Yine üç zincir, yan boşluktayım, sık iğne, üç zincir, yaptığımız bu üçer zincirliklerin içerisinde çalışıp tekrar sık iğne. Şimdi aşağıda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olan sayımız şimdi bir, iki, üç, üç zincir, geldim sabitliyorum hemen sık iğneyle üç zincir. Bu siz hiçbir işlem yapmayacaksınız. Bu kendi kendine azalarak badem şeklini kendi alacak arkadaşlar. Zaten bitirirken bir püf noktamız olacak. İki zincir çekiyordum burada. Kenara geçerken geliyorum iki tane üçlü trabzan, bir zincir, tığıma doluyorum ve kenarımı iki tane daha üçlü trabzan yaparak bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi burada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane bizim e, üçer zincirlik yuvamız varmış. sekiz tane pardon. Şimdi ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye düştü. Her seferinde gide gele bu düşecek ve badem şeklini kendi alacak arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmayacaksınız. Kendi kendini bu şekilde aşağı doğru bakın. Hatta şöyle tutarsak siz daha iyi algılarsınız. Yapacağımız tek işlem her seferinde üçer zincirleri çekerek e, sabitlemek. Bir kere daha göstereyim. Sıra sonunda görüşelim ondan sonra. üç zincir çekiyorum. İşimi döndürüyorum. Önce iki tane üçlü trabzan, bir zincir, tığıma doluyorum ve aynı boşluğun içerisine batarak iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum ve e, kenarımı oluşturmuş oluyorum. İki zincir çekiyorum. Buradan geçerken iki zincir. Geliyorum bakın üç zincirlik boşluktan içerisine geldim, hemen ilkine sık iğne ile sabitledim. üç zincir, yan boşluktayım, sık iğne ile sabitledim. üç zincir, sık iğne ile sabitledim. üç zincir, hemen yana geldim, sabitledim. Bu şekilde her seferinde kendiliğinden azalacak. Şimdi beşe düşecek. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve geliyorum buraya, sabitliyorum bakın. Bu şekilde azala azala burada bir tane kalasıya kadar devam edelim. E, bir tane kalınca zaten bütün püf noktamız dediğim gibi, bakın şöyle şekilde göstereyim. Bir tane kalınca burada ne yapmamız gerektiğini ben size göstereceğim. Bu şekilde gösterdiğim şekilde bir tane e, şurada ortada üçlü e, zincir kalana kadar bunu örelim ve gelelim.
Akıllar soru işareti kalmasın arkadaşlar. Birlikte devam edelim. Kenarlarımız hep aynı. Biliyoruz artık ne yapmamız gerektiğini. Bir zincir, yine aynı yuvanın içine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Buradan buraya geçerken iki zincir, hemen ilk göze batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum. üç zincir, yan boşluk. üç zincir, yan boşluğa sık iğne ile sabitledim. üç zincir, bakın kendi kendine azalıyor. Ee, inanın çok kolay ve hızlı bir şekilde ya ilerleyecek. İki zincir çekiyorum. Şimdi diğer köşedeyim. Birlikte örelim, akıllarda soru işareti kalmasın. Sanırım bu bölümde sadece bu e, en önemli kısmı, e, uç kısımlarını bitirmiş olalım. İkinci videoda da gövdesini yaparız. Üçüncü videoda da e, kenar oyasını yaparız arkadaşlar. Yani örerken çok kolay, video çekerken kolay değil sadece. İnanın günün içerisinde belki oturduğunuzda iki üç tane birden yapabileceğiniz kolay bir boyunluk olacak bu. Geliyorum. Evet. Buradan geçişim iki zincirdi. Hemen üç zincirlik kısma geldim, ilkine sabitledim. üç zincir, yan boşluktayım, sabitledim. üç zincir, yan boşluktayım, sabitledim. üç zincir, son boşluğa geldim, sabitledim. iki zincir çekiyorum, köşeye yani kıyıya geldim, kenar yerine üç tane, üç, pardon iki tane üçlü trabzan, bir zincir, yine aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yaparak kenarımı da bu şekilde. Bakın kendi kendine toparlıyor ve ananasımız artık tamamlanıyor. Dönüşümüz üç zincir, geliyorum. Önce kenarda ne yapmam gerektiğini biliyorum. Hızlı hızlı geçelim, videomuz uzamasın. Orada zaten bir püfümüz var. iki zincir çekiyorum, geliyorum. Sabitledim. üç zincir, yan boşluktayım. üç zincir, son boşluktayım. Bakın kendi kendine toparlandı ve ananasımız ortaya çıkmaya başladı. Artık az kaldı. iki zincir çekiyorum. Kenara geliyorum. Kenarda artık biliyorum ben. iki tane üçlü trabzan, bir zincir, tekrar iki tane üçlü trabzan yaparak tamamlıyorum. Dönüşüm üç zincir, geliyorum. iki tane üçlü trabzan, bir zincir, geldim. Kenarımı tamamladım. Buradan geçişim iki zincirde. İlk boşluğa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Yan boşluğa geliyorum, sabitliyorum. Bakın artık ananasımız Bu şekilde kapanıyor. Tekrar burada iki zincir çekeceğim. Diğer kenarımı yapacağım ki diğer tarafta döndüğümüzde artık ananasımızı kapatacağız. E, bu model eski bir model. E, dantellerde, şallarda, e, her yerde kullanılan bir model aslında. Çok eskilerden. Ama şimdi böyle bir şeyde uyarlanması benim çok hoşuma gitti açıkçası. Ben de Pinterest'te gördüm. İki tane üçlü trabzan, bir zincir, yine aynı boşluğun içerisine iki tane üçlü trabzan. Artık burada bakın bir tane, iki zincir çekiyorum. Tek bir tane boşluğum var. Tek boşluğa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum ve artık burasını kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Geliyorum buraya. Kenarımı yapıyorum. Bir zincir, iki tane daha üçlü trabzan. Şimdi üç zincir çekeceğim ve döneceğim. Artık burası kapandı. Şimdi ne yapacağız? Burası benim kenarım. Tığıma doluyorum. Geliyorum buraya. Önce iki tane üçlü trabzan yapacağım. İkinci kanadını yapmayacağım. Tığıma dolayacağım. İkinci kanadını da buradaki boşluğun içerisinde bir zincirlik boşluğum var burada bakın. Geleceğim. İki tane üçlü trabzanı da buraya yapacağım. Ve burayı artık kapatmış oluyorum arkadaşlar. Burada kenarda bizim zincirimiz olduğu için üç tane de zincir çekiyorum. Bakın buraya batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Onu o şekilde muntazam bir şekilde tamamlamış oluyorum. Ananasımızı yaptık. Şu şekilde göstermek istiyorum size bakın. Bu sefer lila renkle çalışıyorum. Koton bir iple. Şöyle göstereyim. Ee, tabii ki yaptığınız projeleri ütü buharı vurursunuz ki ben bütün yaptığım ürünlerimi buhar vuruyorum, ütülemiyorum. Fakat buhar muhakkak vuruyorum. Böylelikle şöyle göstereyim. Şalımızın en önemli kısmı olan burada ister, ister badem dersiniz, ister ananas dersiniz. Bu kısmını tamamlamış oldum bu şekilde. Bir tane daha bundan yapacağız ama onu gövdeyi örerken yapacağız. İkinci videoda artık gövdemizi oluşturacağız arkadaşlar. Ve e, üç videoda, e, üçüncü videoda da kenar oyası, bakın burada kenar oyası var. Kenar oyasını da yaparız. O şekilde tamamlarız. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız eğer aboneliğinizi rica ediyorum. E, çünkü yeni bir e, kanalım ben. E, çok teşekkür ediyorum hepinize. Sevgilerimi gönderiyorum. Kolaylıklar diliyorum.